Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'den gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşmaya devam etmekteyiz. Hande Erçel her zamanki gibi güzel görüntüleriyle gözleri kamaştırıyor. Güzeller güzeli ve bir numara olan Hande Erçel'in kusursuz güzelliği ve muhteşem tatil görüntüleri, reklam çekimleri hepsi bir arada muhteşem görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Paylaşımlarımız yine birbirinin ardınca geliyor. Sizler için muhteşem görüntüler getirmekteyiz. Daha da güzel karelerimiz olacak. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olun.